Terazi Burcu Şubat iki bin yirmi altı. Kararsızlık bitiyor. Şubat iki bin yirmi altı geldi ama sanmayın ki her şey pembe bir bulutun üstünde geçecek. Ee, hani siz bir restorana gidersiniz de menüye bakıp şunu mu yesem yoksa bu mu diye garsona ağaç edersiniz ya, ha. <laughs> Şubat ayı aynen o garson gibi tepenizde bekliyor. Bakın, direkt damardan giriyorum. Bu ay gökyüzü sizin o meşhur herkesle iyi geçineyim, aman tadımız kaçmasın halinizi resmen çöpe attırmaya geliyor. Hmm, yani ne demek istiyorum? Artık dengeyi başkaları için değil, kendiniz için kurmanız lazım. Etrafınızdaki o enerji vampirlerine bir dur deme zamanı geldi de geçiyor bile. Hani siz hayır diyemezsiniz de sonra gidip evde kendi kendinizi yersiniz ya. Yapmayın. Şubat size net bir ders veriyor. Bu bencillik değil, kendini koruma. Hazır mısınız bu derse?
Teraziler, Şubat iki bin yirmi altıda aşk hayatınızda tam bir adalet arayışı var. Partnerinizle ben daha çok fedakarlık yaptım kavgası çıkabilir. Ya bırakın şu çetele işlerini. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ay partnerinizin bazı gizli yanlarını fark edebilirsiniz. Ama sakın hemen ayrılalım triplerine girmeyin. Sadece terazinin bir kefesi ağır basıyor. Onu ayarlamak lazım. Yalnızsanız karşınıza çok estetik, çok çekici biri çıkabilir. Ama dikkat, dışı seni yakar, içi beni. Para tarafına gelirsek, ah be terazi kardeşim. O online alışveriş bildirimlerini bir kapatın artık. Bunun rengi çok güzelmiş diye hiç ihtiyacınız olmayan şeylere para saçabilirsiniz. Cüzdan imdat diye bağırıyor, siz hala sepete ekliyorsunuz. Kariyerde ise ortam yumuşuyor ama arabuluculuk yapacağım diye iki ateş arasında kalmayın. Bırakın, herkes kendi dengesini kendi kursun. Peki günlük hayatta kainat sizi nereden yakalayacak? Tabii ki o meşhur kararsızlığınızdan. Gardırobun başında bugün ne giysem diye yarım saat geçirip geç kaldığınız anlar olabilir. O an bir durun ve gülün. Şubat iki bin yirmi altı size şunu öğretmeye geliyor. Mükemmel seçimi değil, hızlı seçimi. Özetle sevgili teraziler, bu ay kendinizi merkeze koyun. Bir akşam evde kendinize çok şık bir sofra kurun. O özel gün diye sakladığınız mumları yakın. Evet, işte o gün bugün. Bir kağıda hayatınızda dengeyi bozan her şeyi yazın ve yırtıp atın. Ben değerliyim ve dengedeyim. Videoyu beğendiyseniz o nazik parmaklarınızla like butonuna dokunmayı, kanala abone olup bu estetik aileye katılmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Şubat'ta sizi en çok hangi karar zorladı? Yazın. Beraber terazinin kefesine koyalım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Şıklığınızdan ödün vermeyin.